Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizin için niyetlendim, geneldir, topludur. Kim izlersen onundur. Ve abone olanlara özel gitsin. Ve abonelerime özel olsun, her zaman daim olsun. Ne zaman izlersen bin sene sonra gene aynı enerjisi olsun. Fincanını gösteriyorum size, küçüktür ama çok şeyler var içinden. Gördüğünüz kadar bak gösterdik size. Bak arkadaşlar, size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Alma verme dengeyi unutmayalım arkadaşlar. Buradan görüyorsun. Bak kuşun ağzından haber var size geliyor. Biri elini açıyor, o haber sizin böyle ağzından çıkarıp size geliyor. Bu telefon haberi olabilir. Sevdiğin kişide haber alabilirsin. İş haberi alabilirsin. Dışarıdan gene bir haber var alacaksın. Allah'ın izniyle bu haberlerde sizi mutlu edecek kadar görünüyor. Canlarım benim, bir taraftan diyorsun bir şey bırakacağım, bir tarafta diyorsun hadi kalsın. Kalbin çok kırılmış, çok e, böyle yorulmuş, hayat seni yormuş. Ruhundan bir eski yara var. Yani unutmuş da olsan gene bazı zamanlarda aklımıza geliyor. <clears throat> Ama bu yara daha sizi olgun görmüş. Artık sezgilere kuvvetli olmuş, hislerin kuvvetli olmuş. Kimseyi e, güvenmiyorsun. Yaşadıkların sen incitmiş, hem büyütmüş sizi. Bu e, artık bu yüzden artık sessiz enerjisine girmişsin. Konuşmadan sanki çok şeyler biliyorsun. Baya. Ve aşk ve ilişkilerden bir kişi kalbinizde hala duruyor. Geçmişte bir küskünlük, bir yanlış anlaşmalar, bir savunma olmuş olabilir. Ama hala aranızda bir bağ var. Birbirinizi kalbinden çıkmamışsınız. O kişi senin enerjini hissediyor. Bazı rüyalarına da giriyor sizin. Siz de onunkiye giriyorsun. Sanki kaç gündür aklı aşırı derece size kaymış. Bu kadar diyor ki bir şeyler yeniden olabilir. Bu sefer daha olgun, daha dengeli bir ilişki.
Yeni bir döneme giriyorsun. Geçmişte kişiden bir bağ varsa tekrar iletişim kapısı açık. Ama tamamıyla bittiyse biri yavaş gelebilir. Biraz mesafeli, biraz gizemli bir erkek olabilir. Ama enerjisi sizi ısıtacak. Bir bakıştan sanki sen bir şeyler hissedeceksin. Daha acaba bu beni yani böyle çeker. Bir süredir sanki ilerlemiyor ve geri kalmışsın maddi durumdan ve çalışıyorsun ama karşılığı gelemiyor. Merak etmeyin. Kader biraz seni bekletmişler arkadaşlar. Çünkü aslında birkaç hafta yeni kısmetiniz açılacak canım. Bir fırsat var, bir tek küçük teklif, bir de beklenmeden bir kazanç elinizde olur. Biraz sabrını ve bolluk enerji sabrınız çağırıyor. Bir sanki yirmi bir gün ya da yirmi bir hafta, yirmi bir e, saat, yani yirmi birlik çıkmış bir maddi manevi rahatlama olur. Ve emeğin karşılığını alıyorsun. Kafan ne kadar karışıksa da gene olacak Allah'ın izniyle. Yani bir de bir kişi seni kırmış, arkadaş, çevre, dost, aile içinden olabilir. Biri seni kırmış, biri seni üzmüş, biri baya onun için üzülmüşsünüz. Bu kişi kimse baya seni üzmüş arkadaşlar. Bu özür dilemek iste, istemiş ama gururu bırakmıyor. Bir barışma, bir enerjiniz var canım. Bir uzaktan bir kişi seni korumak istiyor. Belki bir yaşlı, belki bir dost, belki bir sevgili, belki bir arkadaş. Bir de sanki bir bayan sürekli size dua ediyor, sizi koruyor. Farklı, farklı yani hiç farkına varmadan sanki bir melek sizi koruyor. Yardım ettiğin kişiler size yardımcı olacak. Duaları sizi koruyor ve kaderiniz sanki bazı unutmuşsunuz ama sanki böyle kader seni büyüttü. Korkmanıza gerek yok. Kader bu defa senin yanındadır. Doğrusu önünüzden yeni bir dönem açılıyor. Kalbinden huzur bulacaksın. Maddi olarak bir denge oturacak artık. İçsel olarak artık diyeceksin tamam oldu. Yani evren seni doğuşa yeni hazırlıyor.
Ve Kasım ve Aralık arasından çok güzel bir insanlarla yeni tanışabilirsin. Bazı defterleri kapatabilirsin. Bazı başlangıçlar yapabilirsin. Ve sanki bir haber alıyorsun. Küsen kişilerden de haber alabilirsin, barışabilirsin. Ve kalbin çok güçlü, kaderin yaşıyor. Ama hala kalbinizde sevgi taşıp dolup taşıyor. Ve hayatından tesadüf yok. Her şey bir sebep için oluyor. Bu dönemden yalnız da kendini hissetsen bil ki biri seni düşünüyor, bir ruh seni düşünüyor, bir bağ seni sevgi ile sarıyor. Bu enerji sizi seviyor, sayıyor ve sizi ayakta tutuyor. Bir de doğrusu. Canlarım benim, bir zamanlar o kadar güçlü bir sevgi yaşamışsın ki ve öyle kalbini derin vermişsiniz ki o kişi seni sevmezsen bile ve mutluluğu senin için önemliymiş ve bazı seni görmemiş, bazı kıymetini bilememiş. Sen sustukça sanki o önemsemiyor demiş ki sen içinden fırtınalar sizin içinizden kopuyor. Bir gün ağlamışsın, bir gün dua etmişsin. Her gözyaşı seni arındırmış canlarım benim. Ve kalbini saklam etmiş. O e, acı artık yavaş yavaş ve hiçe dönüşüyor ve yaralardan doğuş dönemi olacak ve küllerinden yeni doğacaksın bir kuş gibi aşkınız gelecek ve hala kalbindeki o enerji hissediyor. Bazı rüyadan seni görüyor, bir türlü seni hiç unutamıyor. Seni sevdiğin şarkıları dinliyor, hatırlıyor, senin yediğin, sanki bir bazı kişilerin kokusunu hissediyor, senin kokunu hissediyor ve kader artık bir ayna önüne koymuş. Diyor ki hatanı gör, hata senindi, suç senindi. Bir iç sorgu dönemindedir. Kendini hatalı zaten buluyor. Biliyorsun, geri dönüş var. Ama bu erkek dönersen ve kalbi ile gelecek canım. O kişi yolların kesilirsen bir duygular daha açık, daha dürüst olacak ve geçmişi istemiyorsa yani bir kapı önünüzden var. Yani bir ruh hayatınıza girecek. Bu kişi yeni tanıştığında bir tesadüf olur. Belki bir konuşma, belki bir yardım. Sen onu görünce sanki tanıdık bir sıcaklık içinizden geçecek.
Bu kişi bana tanıdık geliyor dersin. O kişi karmadan gelen bir ruhtur. Bir enerji. Ruhun yolculuğu ve içsel dönüşü. Senin içinden çok hislerin kuvveti. Bazı kişilere bakıyorsun, gerçek hisleri hissediyorsun, anlıyorsun. Kalbinden geçen, sanki dua ediyorsun ama o dua bakıyorsun gerçekleşti diyorsun ya ben dua ettim ama gerçek oldu. Sanki manevi koruma var gibi bir işaretiyle. Ve sen bir ruhsal olarak bir ruh taşıyorsun canım. Ne der? Negatif insanlar sizi geri çekmek istiyor. Senin enerjin çok yüksektir arkadaşlar. Erkek kadın, sen sınır koymayı öğreniyorsun. Eskiden herkese yardım ediyordun, tükeniyordun. Şimdi önce ben diyorsun. Bu da doğru bir adımdır. Nedense. Maddi kısmet, bereket bir duraklanmış gibi görünüyor. Bu dönemin enerjisi değişecek. Ve Allah'ın izniyle yeni bir kısmet yolu on dört vakitten olacağını gösteriyor. Bir tanıdık ya bir iş teklifi ya da beklenmeden bir haber de size gelebilir. Sizin çevrenizden bir destek alabilirsin. Uzaktan sizi koruyabilir. Bazı dua ediyor, bazı size fırsat yaratıyor farkından olmadan. Ve şansların iki kapı açıktır önünüzden. Bir ilki maddi kazanç ya da yeni fırsat. Kalben huzur bulacaksın. Belki taşınmak, belki yer yeni açmak, belki ev almak. Bir bu iki kapı ve iki bin yirmi altının hazırlığıdır. Kısmetin yavaş ama sağlam geliyor. Bu kıskı ve kıskançlık ve nazar. Bazı kişiler senin etrafından çok sizi kıskanmış ve çekememezlik olmuş. Senin gülümsemeni dahi çekememişler. Nedense onların enerjisi düşüyor. Artık bitmiştir. Senin yani koruma bir enerjin o kadar yükselmiş ki siz de anlamıyorsun. Gittikçe dua ettikçe daha fazla yani kötüler senden uzaklaşacak. Evren sana ben buradayım. Sadece sabır et o kadar sizin için. Bir süre daha kendine dua okuyun arkadaşlar. Böyle devam edin. Ve tuzlu suyla E, el yıkamak, elinizi yıkayın bazı tuzlu suyla, ada çayı evde yakın. Ya da el kursi bir okuyun evinizde, üç defa gezmek olsun, bu size iyi gelecek. Ve sağlık ve e, sağlık durumunuz, uykusuzluk, kalp çarpıntısı, bir orta yaşlı bir bayana, bunlar fiziksel, duygusal yıpranmışsınız. Her şeyi hissediyorsunuz gerçek. Bazı enerjiniz tıkanıyor ve e, böyle biraz dışarı çıkın, nefes alın, şehadet getirin, yani böyle kendinize gelin. İlaç gibi size gelecek ve buradan ruhunuz hafiflenecek. Ruhunuzu boşaltın, kalbinizi böyle temizleyin ve güzel haber olur. Kader yolunuz, parlak bir döneminiz var. iki bin yirmi beşin sonunda çok mutluluk olur. Geçmişten vedalaşacak yepyeni bir hayat sayfası var. Karşına çıkan tesadüfler önünüze gelecek. Ama burası kader planı. Ya bir mesaj, ya bir telefon, ya bir davet, bir hayat çizgin değişecek. Ve aşk kapısı önünüzden çıkacak arkadaşlar. Bekar olan, dul olan, isteyen olanlar, erkek, kadın ve kalbin sonunda hak ettiğin bulacak canım. Senin kaderin yazılmış ama duaların, yani o yazıyı kaderin değiştirmesinin gücü var. Bir dilekte kalbinden tutuyorsun, bu dileğin gerçekleşecek arkadaşlar. Kader meleğini sizi izliyor ve sanki adını kalbine yazmış bir kişi de var. Zamanla ortaya çıkacak. O kişi sana gecikmiş ama doğru bir kişi sevgi getirecek. Bu çok güzel. Bir umudunuz var, filizleniyor. Çok güçlü görünüyor. Buradan bir dua sessiz kabul ediliyor. Bebek bekliyor bir kadın. Bu duası kabul oluyor. Zamanı geliyor ve rahim e, enerjisi güçlenmiş ve koruyucu bir aura olmuş. Bazılarında tıbbi yollardan, bazı da mucize gibi bir mutluluk geliyor. Kalbinizden sabır taşıyorsun, sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Bir bebek haberi sanki bir yeni başlangıçta olabiliyor. Bir bebek haberi olabilir. Bir yeni biri anne olabilir. Anne müjdesi olabilir. Ve çünkü bir ödül veriyor size sanki. Ve küs olanlar, ayrılık olanlar Ama arada bir gurur duvarı var sanki. Biri susarak cezalandırıyor, diyerek sanki acı çekiyor. Ama kader diyor ki bu hikaye bitmedi. Rüya var ve aynı düşünceler birbirinin kalbi çarpan iki kişi var. Karşılıklı enerjileri birbirini hissediyorlar. Bir taraf özür dilersen diğeri beni unuttum diyor. Ama evren bu iki kalbi karşı karşıya getirecek ve Allah'ın izniyle. Bakalım tabağınıza da ve tabağınızdan da ne çıkacak yorumlayacağız arkadaşlar. Ve telefonum oradadır. Telefonun ucundayım. Sabaha kadar uyanım, ne zaman ararsan oradayım arkadaşlar. Görüyorsun iki tane niyetiniz var. Güzel göz aydınlığınız var. Ama kara kara da düşünüyorsun. Bu düşüncelerden çıkacaksınız. Allah'ın izniyle bir rahatlama olur. Şimdi bir kişiyle de karşılaşıyorsun. Bu barışma eskisi gibi değil. Yani yeni bilinçli birbirimizi mutlu ederiz. Ama dikkat! Her iki tarafta açık konuşmalı ve gizli saklı yapmayın. Kırıldın kırılmış, özlendin özlenmiş söylemelidir. Yoksa kader bir daha ders verecek, birbirinden uzak tutabilir. Ve aile sorunlar, düğümler bunda uzun zamandır içine atmış bir sitem enerjisi var. Anne, kayınvalide bir enerji hem korumak istiyor hem karışıyor. Bazı sevgi var ama anlayış biraz eksiktir. Bir de susmak değil, yumuşak dille konuşun. Bir ailenin ferdi gizli pişmanlık var. Belki kırmış, belki haksızlık yapmış. Ye kendin vicdanı ile yüzleşecek canım. Ve bir ay içinden bir barışma oluyor. Aile içinden bir masa kuruluyor. Bir çay içtiğinden yumuşaklık olur. Ve birleştirici yoru, yani yorumdan. Ve evin enerjisi huzura kavuşuyor. Allah'ın izniyle.